Ee, başladım.
Yemeğinizi için suyunuzu yiyin. Az kalınca söyle.
Okey okey.
Polis pov var mı? Bilgim yok. Anes açmıştır belki, Anes'e bakın. Mermi verecektim bana Tony.
Bilgi verdi ne kadar kaldığına dair.
Bunu bitirdikten sonra mı vereyim?
Ver şimdi daha uzun süre için.
Tony?
Ee, yüzde yetmiş beş civarı hazır. Az kaldı şu an.
Okey okey. Hadi bakalım.
Koydum yarım.
Koydum koydum da açılıyor.
Göremiyorum neyse.
Ee, Rıza sen de değil mi Bank Truck Tahsin'le beraber? Ben etrafa bakıyorum.
Yok ben
Benim tarafımdan
Aynen.
var üstünde daha.
geliyor.
Ee, eğil hemen. Mermileri versene.
Benim tarafıma iki tane geldi.
Katılıyorum sana Canberk.
Bir tanesi öne doğru geçiyor, bilginiz olsun.
Okey.
Al mermi. Topluyorum.
Şu diğerliler ordu gibi geliyor.
Siktir. Bulabildin mi Rıza? Önümde de var adamın üstünde.
Hayır.
Taraf.
Göremiyorum hiçbirini şu an.
Ayağımın. Bak tam sol ayağımın orada.
Oo.
Zırh giyiyorum.
Köprü tarafı bayağı vuruyor bana.
Hah, gördüm onu.
Al al.
Zırh giyiyorum, zırh zırh zırh.
Topluyorum ben.
Okey.
İstersen burada kal ama sen bilirsin.
Kalayım kalayım.
Köprü tarafı beni alacak.
Alacak mı? Helikopter mi kalktı?
Gitmeye çalışıyorum. Büyük ihtimal vurulacağım bu arada.
Toplamaya devam ediyorum.
Ben ben vurulacağım. Bayağı vurulacağım.
Sana, seni korumaya çalışıyorum bak.
Okey, kaçtım gibi de ben çok net bittim yani.
Ee, kanal tarafından şey yapabilirsin. Dolaşabilirsin buraya. Aşağı gel sen de istersen. Dört kişilik araba var burada.
Dedim aşağı kanal tarafı.
Okey, şey bakmıyor, köprü sana bakmıyor.
Üstünde.
Kopter sıktım biraz. Arkaya baktım, temiz.
Ne oluyor lan?
Renkliyim mi sizce hepsine?
Ee, yapabilirsin, ben bayağı hasar aldım.
Tony durum ne?
Bakıyorum hala.
Görüşünüz nerede şu anda? Köprü dışında.
Köprü beni görmüyor şu an, ben rahatım.
İşine bakmaya çalışıyorum. Arka tarafımız, baraj tarafımız temiz. Bir altında, bir altında.
Aracı biniyor.
Rushladı mı?
Köprüde, köprüde iki.
Ya.
Köprüdeki araçta iki kişi var, evet.
Birini etkisiz hale getirdim de ihtiyacım var.
Göstermeyelim, içeri gelmeye çalışsınlar. Göstermeyelim hiç.
Okey okey.
Adam var, adam var. Banka şeyin içinde.
Bank takın orada mı? Nerede Tony?
Evet evet evet. Zır, indi bizden biri, biri indi bizden.
Um, what the fuck? Bir yerden mermi yiyorum, göremiyorum.
Hepsi köprünün hemen hemen ya.
Ar- aracı alıp çıkalım mı buradan? Çıkalım mı? Çıkalım mı?
Çıkın siz isterseniz, benim zor.
Olabilir olabilir.
O çıkabilirsin Tony, gel. Girişten direkt barajın tarafına doğru.
Benim çıkışım. Okey, ben de çıkıyorum.
Ne? Almamız lazım.
Ne, iyi misin?
Alman lazım.
Okey okey, bekle. Hepsi köprüde şu an, gidemem.
Aa, fuck, çok kötü. Çok kötüyüm.
Nereden geldi abi bu?
Araç almaya çalışacağım.
Buradan aşağı mı atladı?
Benim işim bayağı zor.
Oradan mı aşağı atladı sanmıyorum.
Ha?
Bu arkadan mı dolaştı?
Sağdan ses yok.
Düştü düştü o.
Ah, okey.
Aşağı iniyorum ben.
Helikopterle mi indi acaba?
En ön bomboş, en ön. The fuck? Bak beni local'lar.
Gelmeye çalışıyorum sana doğru Canberk.
Abi köprü... Bilmiyorum ya.
Nereden geleceğim?
Arka taraftan dolanıyor sürekli. Birazcık ileriden tut.
Buraya gelmesinin imkanı yok.
Okey Tony, sen neredesin?
Buradan gelmedi.
Köprüye göstermeyin kendinizi.
Ee, kaçmaya çalışıyorum.
Bu taraftan kaçmaya çalışıyorsun.
Ee, sağ tarafından hani atlıyorsun aracı, otobana doğru bağlanıyorsun ya.
Gel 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 gel. Geldim, S U V ile geliyorum sana doğru.
O yeni açılan iş yeri var ya, ben oradayım şu anda.
Otobana geçiyorum ben, otobana.
Neredesin Tony?
Çatıda olsaydım keşke ya, düşmezdim orada.
Gördüm seni, gördüm seni. Gel, gel bana.
Rol salmayla alakası yok abi. Win oynuyor onlarla.
Tahsin, kendin bir araç ayarlayıp bir şey yapabilir misin?
Biz de onu yapmak istiyoruz.
Bir tane polis indi çatıya.
Ben birazcık bandaj uyguluyorum. Tony ile bir drive deneyeceğiz.
Okey, ben kendimi korumaya çalışıyorum.
Ya, iple sarkmamıştır herhalde.
Sana sık diyeceğim, sonra giriyoruz. Ee, Tahsin ne durumdasın, iyi misin?
Binadan gelseydi direkt Tony'yi vururdu.
E, İyi gibiyim. Helikopter sürekli üstümde.
Okey okey. Bize herhangi biri gelmedi. Şimdi başlıyoruz tekrardan.
Rıza e, sağ aracın arkasında düştü.
Köprüyü bırakmışlar.
Bakmaya çalışıyorum. Evet evet. Hala üstünde bilgi veriyor polisleri. Bana gelebilirler, haberiniz olsun.
Buradan gelemez.
Yok, helikoptere bir şey yapmıyoruz. Ee, sana doğru geliyor polis. Shit shit shit. Hepsi seni çevirdi.
Düştü.
Hepsi seni çevirdi. Az daha bekle. Çok az daha bekle.
Gitmem lazım. Geri gidiyorum.
Diablo ne konuşuyorsun ya? Kapat çeneni.
Ee, geliyoruz geliyoruz. Çok hızlı geliyoruz. Dayan.
Yerdeyim yerdeyim şu anda. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Geliyoruz geliyoruz.
Çalının arasındayım şu anda.
Okey, oyalıyoruz onları.
Tahsin araba burada, anahtarı vereyim.
Hazır mısın? Soldaki araçtan başlıyoruz.
Bankarıcının oradayım şu anda.
Hani en soldaki araçtan başlıyoruz.
En soldaki araç. İsmi söylemeseydin. Arabanın anahtarını vereyim gel.
Neredesin? Neredesin?
Arkandayım, arkandayım. Aracın önündeyim, aracın önünde.
İyi misin?
İyi. Hala aracın arkasındayım.
A- aracın önündeyim.
Okey, biz dikkat dağıtıyoruz.
Okey okey.
Aracın önündeyim. Aa, üstümden geçiyorsun şu an.
Var mı Tony?
Göremiyorum seni, göremiyorum.
Gel araçların önüne geç.
Okey, sen dayan. Sen sadece takıl ve saklan.
Sağdakinin önü.
İlk araç mı?
Herhangi bir yerde saklan.
Hayır, en sağdaki.
Eğer baraj tarafına doğru gelirsen belki alabiliriz ama orada polis kaynıyor şu an.
Merdiven tarafı.
Ben şu anda Rıza'yı almaya çalışıyorum.
Okey, okey. Etrafın sarılı bu arada. Bir gün olsun ve bize, bize...
Araç, araçların önüne gel.
Okey. Bizi aldılar.
Bekle bekle.
Okey.
Sağ tarafın. Konteynerin yanı bakıyorsun bana şu an.
Tamam tamam sakin.
Bekle, bekle.
Anahtarı vereyim gel.
Ee, arkadaşı aldım. Bekliyorum.
Okey, biz dört kişilik araç ayarlamaya çalışacağız.
Tamam hala şeylerin arkasındayım.
Geç, anahtarı vereyim. Var burada araba.
Bekle bekle.
Arka, o atlayacaklar dediğim yere geçiyorlar büyük ihtimal.
Ee, Tony sen de bir tane ayarla.
Ver artık ver.
Önümde değil.
Ben bir önce koydum bunu.
Kaçabilecek durumda mısınız?
Gidiyorum gidiyorum.
Okey, okey. Polis duruyor burada.
Önden önden kaçıyorum.
Benim peşimde helikopter var Tony, bilgin olsun. Benim peşimde adam.
Ne taraftasın, ne taraftasın söyle.
Aa, şey ya yok yok fark etmez.
Seni takip etmeyeyim mi?
Um, o klasik cheesy kaçış yeri var ya, atlayıp aracı biniyorsun. O tarafa doğru geliyorum şu an. Sen çıkabiliyor musun?
Geliyorum, geliyorum o tarafa doğru. Araçlıyım ben, Rıza ile beraberim.
Alabildin mi Rıza'yı?
Evet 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 araçla, araçla, araçla.
Rıza'yı alabildin mi? Okey tamam. Biz iyiyiz o zaman. Sende bir sorun yoksa biz iyiyiz.
Yo ben iyiyim, kaçabiliriz şu an.
Okey okey biz iyiyiz o zaman. Nice. Ee, ben peşime takır.
Gidiyorum o zaman.
Okey okey bende de.
Sen de derse gelin bu arada. Var mı polis aracı etrafında?
Oh no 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 no. Oh, oh shit.
Ne oldu?
Neredesin, neredesin, neredesin?
Oh, iyiyim iyiyim.
Alayım mı? Ben inşaatta bekliyorum.
No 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 iyiyim.
Hangi araçlısın Canberk?
Senin markete doğru gidiyorum.
Okey, okey, okey.
Takip et.
Sus sen, sus, sus.
Ee, helikopter beni kovalıyor.
Geliyorum ben de, okey.
F Y I. Okey okey. Ben de şu an. Kendimi tünele girip kaybettiririm. Siz iyi durumda mısınız?
İyiyiz, iyiyiz. Hatta benim markete doğru geliyorum ya da direkt kaçabilirim buradan.
Okey okey. Human Labs'e doğru çek onu.
Değil mi okey.
Ben şu Rob's Liquor'ın oradaki inşaattayım. La Puerta.
F basıyorum, lootları Tahsin alıyor değil mi?
Girdim ben tünele.
İyi misin? Üstünde var mı şu anda bir şey polisler?
Aa, ben iyi durumdayım.
Bu yok.
Tony iyi bir durumda olduğunda Sümeyye'yi direkt mesaj Human Labs'e.
Güzel, iyi olacaksın, iyi olacaksın. İyi olacaksın, sakin ol.
İyi misin Tony sen?
İyiyim iyiyim. Yani takip edildiğimi düşünmüyorum.
Okey, safe spot'taysan, edilmiyorsan okey. Direkt o zaman Sümeyye'ye mesaj Human Labs'e buluşalım.
Ölmeyeceksin, hayır ölmeyeceksin.
Tamam.
Tahsin.
Hayır, hayır. Sakın kendini bırakma. Bırakma kendini.
Siz düzelt.
Ne?
Ne oldu?
Nereden geldi o? Tutmuyor muydun çatıyı sen? Çatıdan atladı herif.
Hangi? Ya ben bayağı aşağı inmek zorunda kaldım, söyledim ya.
Ee, Great Ocean'a geçiyorum bu arada şu an.
O zaman da şey burası.
Okey, safe spot'a geçelim, orada meet up'layalım.
Human Labs'in safe spot olduğuna emin misin?
Ee, evet eminim.
Yoksa direkt Grand Miami'ye geçelim.
Ee, Human Labs'e geçelim.
Ee, okeylendi. İstediğiniz zaman geçebilirsiniz.
Okey, okey.
Kaç tanesini açabildin bu arada Tony sen?
Hayır, bir tane açtım. Tamamen Rıza'nın üstüne S M G'li biri atladı.
Evet işte o çok yani ya şöyle diyeyim size, üç tane e, çelik yeleğimi harcadım direkt.
Ben direkt indirdim onu.
Başladı gibi çatışmaya. Hiç spotum falan iyi değildi. Adamlar bayağı çatır çatır taradılar beni.
Sen nereye bakıyordun Canberk tararken onlar?
Ben mi?
Hmm.
Ben sürekli köprüdeydim. Köprüde üç dört tane araç vardı. Yani onları zar zor geriye göndermek zorunda kaldım.
Ki safe miyim değil miyim de bilmiyorum.
Yoksa Canberk sıkmayacaktı.
Tünelden daha hala tünelde devam ediyorum. Çıkışımda dur, bir ekip bekliyor olabilir.
Yani geri geleyim istiyorsun o zaman.
Beni bırak geri dönsen.
Yo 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 yo. Yani şu an Rıza'yı kaybetmeyelim.
Rıza'yı bırakayım. Okey, Rıza'yı bırakayım buraya.
Okey, öyle yapabiliriz.
Sümeyye'ye haber versin biri de direkt gelsin o.
S- Haber verdiniz mi birine?
Yes yes.
Yes yes.
Okey okey.
Her şey hazır.
Akeli yayında mıydı acaba, merak ediyorum nereden atladığını.
Neresine gitmem gerekiyor şeyin, Human Labs'in?
Ee, oradaki o otoparkın içine park et yeter.
Okey. İyi olacaksın, iyi olacaksın.
Sağdan gir direkt, yolu takip etme.
Sizce şu an gittiğim yerde polis var mıdır?
Nereye gidiyorsun?
Sanırım direkt o karakolun arkasındaki tünelden çıkış yapacağım ama çok alakasız bir yerden girdim.
Geldiği yerden de çıkabilir istiyorsan.
Yani biz oradan yapmıştık çıkışımızı.
A R'la mı geldi, S M G ile mi acaba? E, S M G herhalde ya. Tony nasıl ölmedi acaba, onu bilmiyorum, merak ettim bunu.
Tamam. Yapmıyormuş.
Helal olsun. Aa!
Aa, sakin, sakin ol, sakin ol.
Soldan gir. Sol.
Soldan?
Kapalı orası.
Ha, okey. Bilmiyorum ben tam olarak burayı. Buradan değil mi?
Hmm.
Aa, safe'im sanırım.
Ben geldim dediğin bölge. İyi olacaksın.
Aa, Tahsin.
Nasıl? Ne?
İsmini kullanmış olabilirim. <laughs> Dikkat.
Helal Tahsin, harbiden orayı iyi şey yaptın, yönettin.
C S'ini unutma Tahsin.
Biz yani ancak uzaktan bayağı dikkat dağıtabildik de içeriden alıp harbiden şey yapmak.
Hakaret ediyorsan ama.
Yani ben ateş sesini falan duydum.
Yani iş.
Çok fenaydı ya.
Hepsi köprüdeydi.
Arkadan nasıl geldi?
Ben onu beklemiyordum açıkçası.
E, hepsi işte ben onu bekliyordum açıkçası. <laughs> Direkt bir aklıma gelen tek senaryoydu.
Bekle yaralarına bakayım.
Hepsinin köprüye geçmesiydi.
Rıza'nın da aklına gelmedi.
Yaralarına bakayım bekle.
Şey oldu o şey etrafını çevirirler olarak düşündü de yok, direkt hepsi şey yaptı ya.
Direkt atladılar.
Köprüde kaç kişi vardı?
Direkt yani köprüde minimum dört kişi vardı.
Dört araç benim bildiğim kadarıyla ama.
dört araç mı?
Evet, bayağı üç. Ben üç araç saydım büyük ihtimal köprüde. Solda iki tane, sağda da iki tane olabilir.
Evet köprüde üç, aynen aynen beş araç civarı bir şeydi total sanırım, bir de helikopter. Benim arka tarafta iki tane vardı. Bir tanesi direkt köprüye geçti. En son sana gelirken iki tane vardı ama tabii
altı artı iki olabilir büyük ihtimal.
bayağı bir birbirine girdi o hesaplama.
Ee, siyah güvenlik kartı, kırmızı beyaz güvenlik kartı, siyah çözücü.
Cash ne kadar?
Ee, beş bin.
Okay, nice.
Sanırım kişi başı beş, bir bin gibi bir şey yapıyoruz. Sümeyye'yi de bin veririz.
Ben şimdi e, ne yapayım?
bin iki yüz elli.
Şeyde bekliyorum ben.
Haha beş bin de ne bin iki yüz ellisi oğlum işte Sümeyye'yi de bin veririz değil mi? Okey okey bekle geliriz.
Ha, duyamadım, pardon pardon.
Evet,
Ben beklemede kalıyorum o zaman.
Ee, aynen Human Labs'ın orada beklemede kalalım.
Buraya geçemedim.
Mermi var mı senin hala?
Geçeyim mi?
Var mı mı?
Ee, sen bilirsin kafana göre. Yani gelmene gerek yok açıkçası. Eğer safe'sen e, direkt şey de yapabilirsin. Kıyafetini her şeyini değiştirip öyle de gelebilirsin. Keyfindir.
Tamam, ben geleceğim. Siren sesleri var, gelemiyorum.
Başlar o zaman rahat rahat takıl, bir sakinleşsin ortalık.
Bu arada bayağı şanslıydık. Beni görmedi polis.
Ya evet de biz ya ben
Nasıl yani?
Ne bileyim, belki kıyafetim yeşil o yüzden.
şöyle diyeyim, otuz saniye içerisinde üç tane çelik yelek değiştirmek zorunda kaldım.
İyi.
Olduğum spotta sadece durarak bu arada.
Ben anlamadım. Sen kasayı açarken polis mi üzerine geldi senin?
Tabii. Arkadan atladı, Rıza'yı vurdu. Ben de mermi sesini duyunca arkaya baktım. Ben de görmemiştim.
Wow. Tek başına mı yaptı bu polis?
Ha? Tek başına yaptı.
Ya nasıl görmedik onu?
Ben de A P'yi çıkardım.
Hı.
Etkisiz hale getirdim.
Ben bayağı etrafı bakıyordum da o kadar çok mermi yedim ki artık gitmek zorunda kaldım ya. Yoksa direkt şey yapacaktım.
Helikopteri hiç düşünmedik bu arada. Yani sikti attı resmen.
Yo ya aslında helikopterin bir olayı yoktu ki. Yani biz bizim durduğumuz spotlar kötü olduğu için bir işe yaramadı aslında. Helikopter ne yapabilir ki Tahsin? Sıksa hadi oradan okey diyeceğim de.
Ya çok fazla bilgimi verdi benim. Baya baya.
Versin. Bizim de verdi de şeyi diyorum. Ee, olay o yukarıdan duran polislere açımızın olmuyor olmasıydı.
Gelen kim şu anda bu arada?
Bilmem. Yani ben geliyorum be. Niye geliyor be?
Sümeyye mi bu?
Ha Sümeyye.
Sümeyye galiba aldı götürüyor şu an.
Bilmiyorum ne araçla geliyor.
Sümeyye.
Ne kadar çok polis geçiyor buradan ya.
İyi ki geldin. Siktir git. Ah.
O, o üç bank truck muhabbeti bence bizim o otopark spotu vardı ya Tahsin. Tam orada kullanılacak bir şey. Çünkü e, bir tane çıkışının falan olması lazım.
Nereye götürüyor?
Çatıya geçtiğin anda direkt dan yani.
Gözüm kötü şu an. Geri götür.
Ya da ne yazık ki bir şekilde araçtan sıkmaya başlayacak bir insan durmadan.
<laughs> Gözüm kötü şu an. Vallahi gözüm kötü. Vallahi gözüm kötü, geri götürsün beni.
Kasamı geri ver bana. Nereye getiriyorsun?
<laughs>
Ben geldim.
Sen çok iyi bir insana benziyorsun.
Ah.
Allah.
Ne saçma bir müzik bu ya, yapmayacağım ben bunu.
Oh.
Bu moda giremiyorum ben ya.
Teşekkürler Sümeyye her şey için. Cidden harbiden.
<laughs>
Ya niye bu gizem anlamıyorum ki ben.
Ne bileyim, anlamadım ki kim olduğunuzu.
Hak.
Tahsin ben, Tahsin ben.
Sen yine de şey yap da maskenin üstünde olsun, bizi kovalıyor olabilir polisler.
Ha. Ben o yüzden zaten maskeyle geldim de sonra siz maskeleri çıkarmayınca dedim ben de çıkarmayayım o zaman.
Yo yo çıkarmayalım çıkarmayalım.
Tony iyisin değil mi?
Rıza yat Rıza.
Aha ben iyiyim iyiyim. Spor salonu kıyafetçideyim.
Rıza iyi misin?
İyiyim.
Otursun. Yeleğine gelmiş de biraz şey olmuş. Mor, morlaşmış.
İyi ya Allah'ım.
Dostum
Batikon sağ olsun. <laughs> İyi durumda.
Her zaman Batikon'la gezerim.
Ah.
Rıza, özür dilerim. Benim hatam da belki olabilir.
Elinizden geleni yaptığınıza inanıyorum.
Benim hatam da olabilir benim.
Neyse biz iyiyiz ya. Bayağı iyiydik. Bayağı iyi kaçtık.
Benim hatam değil kesinlikle.
Yok yok. Biz bayağı iyiydik ya. Gerçekten hiç yakalanmadık yani. Streak devam ediyor Rıza, farkında mısın?
Güzel. Hmm.
Yakalanmadım hiç.
Evet benim de.
Yalanı iyi şey yaptık ya. İnandılar bir de falan.
Evet salaklar işte banktruck falan Rıza sürerken şey demiş.
Ha.
Biz rotayı değiştirdik falan, inanmış gerizekalılar.
<laughs>
Hmm.
Çok salaklar.
Kim, kimler önemli?
Ya,
Sinan ya bir şef
Sinan ya.
şef ya.
Aa.
yardımcısı olacak bu herif yani.
Hiç I Q'su yok yani.
Ah.
Ben de o aracı saklanma yerine saklarken geldi biri, buraya park etmemiz lazım. Pikniğe gidiyorum dedim, o da inandı gerizekalı ona. Çok salaklar.
Ay salak.
Ama nasıl vurulduk onu anlamadım.
Tahsin ya da senin spot tarafından atladı.
Öğretmenin değişmesi lazım.
<laughs> Vurdular biz.
Yani ben gerçekten hiçbir şey yapamazdım Rıza. Bir sürü yere baktım.
Drama yapma be, zırhına gelmiş zaten.
Infernus'un arabasının <laughs> arkasından vuracağım artık.
Canberk gidecekti yoksa.
Canberk sen çok mu kötüydün?
Canberk bayağı.
Ben e, gerçekten otuz saniye içerisinde üç tane çelik yelek değiştirdim. O köprüdeki adamlar bana sıkıyordu sadece bir ara.
Kaç kişilerdi köprüde?
Benim saydım dört.
Helikopterde iki kişi, üç kişi vardı galiba helikopter.
Biri helikopterden atladı.
Helikopterden mi atlattılar onu?
Evet. Binaya atladı helikopterden.
Oha, ciddi misin sen?
Onu demiyorum. Bir tane daha bizim arkamıza mı atladı o acaba?
Ya yakındı canım. Ya öyle çok yüksek değildi. İple atlamadı yani.
Yoksa o aracı parçalayıp sol taraftan kaçıyoruz ya duvardan atlayıp. Oradan mı girdi acaba? Hocam o da çok zor.
Bilmiyorum.
Ne yapayım, battaniye mi attı şeylerin diken tellerinin üstüne acaba?
Bilmiyorum ki, ben bayağı kötü durumdaydım. Yani ben orada dayanamazdım, öyle diyeyim sana.
Önden gelmedi mi kimse? Yerliler
Hayır, hiç
Aa,
yani.
kimse gel...
önden.
Ön bomboştu. Ön bomboştu.
Birisi sadece rushladı işte şu Tony'ye doğru. O nereden geldi bilmiyorum ama.
Beni Tony aradı. Tony nerede?
Bana gelme dedik ya. Ee, daha safe'e sokacak kendisini.
Efendim Dolunay? Aa, nenem hastalanmış da onu bir görmem gerekti.
Yavrum.
Ha, yani.
Aa, siz mote motelin oraya mı gideceksiniz şimdi?